Frekansatörden merhaba. Fırat. Sınırsız. Zihin, ruh, beden dengesinin timsalisin. Tabi bu dengeyi kurana kadar köprüden ne sular aktı bir de sana sormalı. Belki seçme şansı verilse bu hayatı seçmezdin. Lakin yetenek skalanla böbürlenmeden de edemiyor olmalısın. Haklısın. Hayat seni savaş kahramanı olarak seçti. Sen de hakkını verdin. Şimdi durup dinlenebilirsin ve farkındalığının tadını çıkarabilirsin. Bunu yaparken önemsemen gereken şey hak ve hukuk olmalı. Kimsenin hakkını hiç kimsenin yememesini sağlamalısın çevrende. Bunu başardığında hem karakterin hem de ruhun yücelecek. Gerekeni yaparken hümanistliğini koruduğun ve manevi değerleri ön plana aldığın sürece sınırsız ve rakipsiz olacaksın. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.